Herkese selamlar. 27 Mayıs 2 Haziran 2024 haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu haftanın teması şans el değiştiriyor. Evet, doğru duydunuz. Şans el değiştiriyor gökyüzünde. Şansı, bolluğu, bereketi temsil eden Jüpiter İkizler Burcu'na geçiyor. Dolayısıyla İkizler Burcu'nun halledemediği işleri çözerken diğer 11 burcun da rotasını, şansını, genişleyeceği alanları yeniden güncelliyor. Hem de bu hafta size birazcık da böyle muziplik yapmak istiyorum ve balık burcundan başlıyorum. Ey sevgili balık burçları demek istiyorum. Şans gezegeni burç değiştirirken sizin haritanıza ya da burcunuza o kadar aslında faydası ve iyileştirici bir gücü olacak ki kendinize özgüveninizi toparlayacaksınız, duygusal hezeyanlardan kurtulacaksınız, sorgulamalarınız bitecek. Bana kim kötü davrandı, ilahi adalet diye böyle yorulduğunuz, indiğiniz, çıktığınız, kızdığınız, geçtiğimiz neredeyse 5,5 ayı geride bırakıyorsunuz ve gerçekten böyle 2011-2012'lerdeki gibi yeniden bir şeylere başlatacaksınız der. Sevgili balık burçlarının o Satürn'ün burcunuzda yarattığı o savunma mekanizmasının birazcık o hiddetinden kurtulacağınızı aktarırım. Ve en önemlisi ise balık burçlarının ilişkilerle ilgili, birliktelikle ilgili, evlilikle ilgili, o maddi olarak yorulduğu, mahcup olduğu hangi konular varsa ilişkisinde buraları artık gün doğuyor. Gökyüzü sizi iyileştirmek istiyor. Bu bir başlangıç diyor. Özellikle bugünleri başlangıç olarak almanızı istiyor bilginize. Ve geldik sevgili kova burçlarına. Yeraltı gezegeni böyle yıkan, hani şu Medusa'ya benzeyen, aslında kişisel haritalarımızda da nefsimizi, libidomuzu, egomuzu, sinirlendiğimizde neler yapabileceğimizi, hani şu toplumda deriz ya, ah senin o ikinci yüzün var ya, o dediğimiz gezegen sizin burcunuzda geri gidiyor. Geri geri böyle geri geri geldiği yerden bile geri gidiyor. Bunları niye vurguluyorum'a gelecek olursak aslında herkesi görüyorsunuz. Herkesin ikinci bir yüzünü görüyorsunuz. Siz eskisi gibi olmadığınızda, geri çekildiğinizde sizin gelip de elinizden tutup ileriye götüren olmadığını görüyorsunuz. Yani o medusalaşmıyorsunuz. Çevrenizdeki medusaların ne kadar sizin enerjinizi çektiğini öğreniyorsunuz derken aslında Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesi sizin de hava burcu olduğunuzu göz önünde bulundurursak Auranızı değiştiriyor. Evet, doğru duydunuz. Web sitemde de bu yazıyla, bu konuyla ilgili çok yazı yazdım ben. Ve aslında 2024 yılının en büyük konusudur aura. Algımız değişiyor, auramız değişiyor, yaydığımız frekans değişiyor. Algımızda özellikle ben bunu görmemişim ya da gözümdeki perde aralanmış gibi konuları önünüze getirecek ve Jüpiter'in sizde teması birazcık böyle nasıl söylenir, kendi kıymetinizi bileceğiniz bir dönem başlatıyor aslında bir yerde der. Eğitime, bilgiye, araştırmaya, yurt dışına, farklı şehirlere, gezilere, öğrenmeye zaman tanıyacak ve kendinizi hem dinlerken hem de yeni bir şeylere odaklanacak. Bu döngüde başka arayışlara, duygunuzu, bilginizi, açlığınızı hatırlayacak ve oralara daha odaklanacağınızı vurguluyor. Bu şans gezegeninin bu hafta itibariyle özellikle geçişiyle birlikteki bir Jüpiter dediğimiz arkadaş, unutmayın ilk periyotta 4,5 ay kalacak. Daha sonra bir 4,5 ay daha kalacak. Ortalama bir yıl kalacak. Dolayısıyla da önümüzdeki 4,5 aylık temayı 26 Mayıs başlattığını kova burçlarına ve diğer burçlarına hatırlattıktan sonra ve gelirim oğlak burçlarına. Gökyüzü bu kadar hava burcunun hareket ederse toprak burçları ne yapar? Böyle geleneksel, alıcı gibi, savunmatik, işte böyle ne demek istiyorsun sen gibi kaşları çatık hayata baktırmayacak. Dolayısıyla Plüton bir tarafta, Jüpiter bir tarafta, bu hava teması hakim olursa toprak burçlarının, özellikle oğlak burçlarının topraklarını havalandıracak. Dolayısıyla bir devri daim yaşayacaklar. Biraz böyle zamana yaymayı, biraz gözlemlemeyi, her şey beklediği zamanda değil ama kendine ait bir zamanı olduğunu, olacağın olması gerektiği zamanda olduğunu hatırlayacaklar. Geçmişte çünkü oğlak burçlarının vardır böyle değişik mistik hareketleri, bir tok satıcı gibi evreni, anı, zamanı, eforunu sarf ederken günlük hayatta zihnini de ona göre yönettiğini en iyi kendileri bilirler. Ve dolayısıyla da gökyüzünün bu kadar iyicil ve yıkıcı gezegenin hava burcunun hareket etmesi oğlak burçlarına biraz böyle tabiri caizse hem de şeyde potta kırmak istemem, tok satıcı halinde hareket edecekler ve biraz daha o Jüpiter'in verdiği temayla eski konuşma tarzlarına, eski özgüvenlerine bu 26 Mayıs haftasından itibaren dönecekler. Bu onlar bilirsiniz kesinlikle ya şöyle dolaşıyorlar, yani gerçekten şöyle kaşık çatla dolaşıyorlar, bir alacaklı modeliyle hareket ettiler. Haklılar mı? Haklılar. Yani o Medusa dediğimiz gezegen, yeraltı gezegeni kolay değil. Yıllarca ev sahipliği yapmak, vallahi hani düşman başına dediğimiz gezegenine <laughs> 2008'den beri haşır neşir oldular. Daha ne yaşasınlar yani demek istiyorum. Dolayısıyla da Plüton'un kova hali, Jüpiter'in ikizler hali en çok oğlan o alacaklı, savunmatik, bana şimdi bir şey mi yapmak istiyor, o gardını indirecek. Yani biraz daha hayatta iyi insanlar olduğunu hatırlatacak.
Ve geldik sevgili yay burçlarına. Yönetici gezegeniniz arkadaşlar. Yani Jüpiter'in yay hali başka bir şey, yay burcunda doğmak başka bir şey diye böyle bir latife yapmak isterim. Tabii ben astroloji yorumlarken öğretmeyi de biraz aktarmayı da seviyorum ama tabii bu kadar öğrenmekle de astroloji öğrenmiş olmuyoruz. Yani yönetici gezegeniniz kendini güçlü hissetmedi ama bir yandan da 7. evinizde hareket edecek, karşıt burcunuzda hareket edecek. Gökyüzünde bir şenlik havası. Havaya hava. Her şey havalı. Dolayısıyla da olmayanların olacağını göz önünde bulundurursak sevgili yay burçları yalnızsa, ya sevgili yay burçları vize işleri 10 kere reddedildiyse, sevgili yay burçları okulu eğitimi ertelediyse, bunun içine 87'leri hadi yine bir daha şuraya konduralım. Ne de olsa haritasında bolca yay var. Dolayısıyla da yay burcu olmakta, 87'li olmakta artık bir şeyleri ertelememesi gerektiğini veya birilerinin onun yanında illa yoldaşlık yapması gerekmediğine karar verecekler. Dolayısıyla sevgili yay burçlarının ortaklık yapamayacağını zamanda gösterecek. Eğer geçtiğimiz 4 aydır bir ortaklık yönünü konuştuysanız ya da işte bir işbirliği halinde planlar yapıyorsanız Jüpiter diyecek ki 26 Mayıs, yani bugün itibariyle önümüzdeki bunu zaten 4,5 ayda da yaşayarak hissedeceksiniz. Lütfen telefonunuzu kurun sevgili yay burçları. Gelin bunu bir 16 Kasım'da bu videoyu bir daha izleyin. Bakalım neler yaşamışsınız. Kuralım burada bilgiyi, alalım karşılığını diyoruz ve sizin koparmalarınız önce devreye girecek. Dolayısıyla iş, kariyer, alacak, işbirliği, ticari ilişkilerde yok ben buna bu işi yapamam dedirtirken yalnızların da gönlünü yapacağına, birilerine güveneceğine, tesadüflerin, tevafukların o kalbinizi ısıtacağında hiç şüphem yok der ve sevgili akrep burçlarına gelirim. Akrep burçlarının her alanda ekonomik olarak garanti alacağınız bir dönem başlıyor. Akrep burçları biliyorsunuz ki biraz garanticidir. Alanını korumak ister, ekonomik statüsünü korumak ister ve dolayısıyla Jüpiter'in ikizler hali onlara varsa bir tazminat, sigorta, emeklilik, kazançlar, aileden gelen miraslar, alacaklar, bir takım tazminatlar, toplu paralar, yani hayatınızda sevgili akrep burcu olup alamadığınız, örneğin benim bir evim var, yıkıldı, kentsel dönüşümde yapılmadı Zeynep Hanım diyorsanız, burada üretmek tamamen sevgili akrep burçlarına kalmış. Akrep burçları otursunlar, desinler ki benim hayatımda ben neyi alamadım? Yani parayla ilgili neyi çözemedim desinler. Bir baksınlar varlıklarına. Bunların hepsini Jüpiter ikizler çözeceğinizi işaret eden günlerden geçiyor. Tabi bir de Niyet okumasını aktaracak. Çünkü Jüpiter ikizlerde baktığınızda o Noel Baba kılıklı değil. Yayda Noel Baba kılıklı geziyor Jüpiter. Yay deyince Noel Baba kılıklı oluyor. İkizler olunca kim ne çeviriyor'yu öğreniyoruz bir yerde. Dolayısıyla da akrep burçlarına diyor ki gel bakalım iş yerinde aslında kimler ayrılacakmış, kimler tazminatını almak istiyormuş, kimler nereye gitmek istiyormuş, aslında eşinin ailesinde kimler ne planlıyormuş, bunların hepsini öğrenmenize yardımcı olacak diyoruz ve geldik terazi burçlarına. 9. evinizle ilgili olacak Jüpiter'in bu önümüzdeki 4,5 aylık ikizler hali. O da siz havasınız, o da hava. Dolayısıyla farklı kültürlerde, yani farklı ülkelerde evlenen kardeşiniz, yaşayan ya da işte oraya taşınmayı düşünen ya da iş yerinizde farklı bir yabancı sermaye varsa onların ön plana çıkması. Yani sevgili teraziler, işin özeti, dışarıda, uzakta kimi tanıyorsanız, kimle ilişkiliyseniz, kimle bağlantılıysanız bunlarla hepsiyle iletişim kurmanızı sağlarken aynı zamanda da sizinle ilgili bir takım dedikoduların geçmişte hesabını sormadığınız zaman bugünlerde çok güzel hesabını soracaksınız. Siz hava, şans gezegeni hava. Dolayısıyla da öyle bir size düzen kuracak ki öyle havadan havadan konuşabilecek lafı yeri geldiğinde, olması gerektiği zaman da birilerine iade edebileceksiniz. Böyle de bir küçük intikam havası veriyor. Geldik Başak Burçlarına. Şimdi efendim kardeş burcunuzda şans gezegeni hareket edecek. 10. burcu, sizin 10. evinizde etkili olacak. Dolayısıyla parayla ilişkili olacak. Kariyerinizi, itibarınızı artıracak. Şimdi siz de çok hani ne kadar ben cimriyim, hesaplıyım deseniz de ki Başaklar ben asla cimriyim değilim derler. Hesaplılardır. Kendilerini yemezler. Onu iyi biliyoruz. Ailesine yedirirler. Onu da iyi biliyoruz. Yani Başakları da benden korumaya çalışmayın, ayıp edersiniz. Onu da lütfen hatırlatalım. Dolayısıyla da sevgili Başakların itibarı, saygınlığı, sözünün yerden ayağa kalkıp can bulması söz konusu olacak. İster 3 kişilik bir aileniz olsun, istiyorsanız topluma mal olmuş olun. Sizin dediğinize gelecekler. Dolayısıyla da itibarınız artıyor, harcamalarınızın yönü değişiyor. Eğer bir takım yatırımlarınız varsa altında, dolarda, kriptoda demek istemiyorum. Oraya çok köpürtmeyeceğim. Neredeyse artık. Dolayısıyla bunlarla da ilgili kazanımlar elde ettiğinizde ve farklı yatırımlara geçeceğinizi işaret ediyor. Tabii kapınıza eski dostlar gelecek. Sizin farkında olmadan aslında iyiliğiniz dokunduğunuz kişiler kapınızı tak tak çalacak. Dolayısıyla Jüpiter sizi aslında bir yerde o ikizlerin, Jüpiter ikizlerin gerçekten genişleten büyük bir formu yok ama Başak burçlarına ya da değişken burçlarına iyi geleceğinden hiç de şüphemiz yok. Gelelim Aslan burçlarına. Jüpiter hava burcuna geçiyorsa siz de sevgili Aslan burçları ateş olduğunuza göre ve Plüton'un karşıtlığından ve retrosundan geçtiğimiz haftalarda yorulduğunuzu göz önünde bulundurursak Jüpiter haritanızı, ateşinizi harlıyor. Özgüveninizi yükseltiyor. Sosyal aktiviteleriniz artıyor. Eğer çocuklarınıza sınava girecek olanlar varsa onlarla ilgili kaygınız, endişeniz azalıyor. Çünkü onlar böyle bir son dakikaya bırakmış olsa da hızı ve tempoyu artırıyor. Aslına bakmayın, Jüpiter ay nasıl olacak dediğiniz tüm konuları bu 27 Mayıs 2 Haziran haftasında bak çözülüyormuş. Hayat bir şekilde herkes üstüne düşeni yaptırıyormuş dedirtecek. Bir tek burada sevgili aslan burçlarına Jüpiter'in hava haline şu küçük bilgiyi paylaşmak isterim. Sevgili aslan burçları, özel eşyalarınızı, takılarınızı, aksesuarlarınızı kafanızın dolu olacağı bir hafta olduğu için unutmamanızı veya çok daha dikkatli ve kontrollü götürmenizi, kayıpları yaşamamanızı tavsiye ederim bilginize ve derim ki diğer burca geçelim. Sevgili yengeç burçları, Jüpiter 12. evinizden geçiyorsa, geçecek. Yani bugün o gün başladı artık, yapacak da bir şey yok. Dur desek duruyor mu? Harcamalarınızı çok artıracak. Şimdi yengeç kadın veya erkek fark etmeksizin nereye girerse girsin cömert görünür. Bununla ilgili şüphemiz yok. Kadın olup da yemek ısmarlayan en çok yengeç kadınıdır diye iddiaya girsem asla kaybetmem. Bundan da eminim. Burada da bahisleri açabiliriz diye de böyle komik de paylaşım yapmak isterim. Kendini geliştireceksiniz. Kendinize çok büyük yatırımlar yapacaksınız. Ama bu dönemde inanılmaz harcamalar yapacaksınız. Özellikle de önümüzdeki 1,5 ay boyunca çok sükseli davranacaksınız. Bu biraz da yaza da geliyor. Artık dolabınızı mı değiştireceksiniz? Zayıfladınız. Ona göre alışveriş mi yapacaksınız? Ya da artık ailenizde bir gelin mi alıyorsunuz? Yoksa oğlunuzu mu veriyorsunuz? Yani organizasyonlar organizasyonlar derken bol bol harcama yapıyorsunuz. Tabii ki Jüpiter 12. evinizde ise 12. ev biraz da korktuğumuz, tahmin etmediğimiz şeylerse bu sağlık konuları değil, merak etmeyin. Siz biliyorsunuz ki ailenize çok düşkünsünüz ama da tabii ki yönetici gezegeniniz Ay ve dolayısıyla da kırılgansınız. Bu şu demektir: aileden abla, teyze, hala, yenge, anne gibi figürlere bu hafta genelinde özellikle kırılıp kızabilirsiniz. Geldik sevgili boğa burçlarına. Asıl ikizlere, yani asıl ikizler burcu misafir ediyor Jüpiter'i. 11 yıl aradan sonra Jüpiter burcunuzda uzun soluklu dediğimiz bir yıl kalacak. Bu da şu demektir sizin için. Önünüz açılıyor. Trump'sanız önünüz açılıyor. Artık oradan İkizler Burcu'nu Google'layın. Şimdi burada da siyasi görüş gibi oluyor sonra. Aslında ben çok rahat konuşmak istiyorum. Sizler engelliyorsunuz beni. Hemen bir tarafa çekmeye çalışıyorsunuz der. Bunu da hemen yuttum. Anlıyorsunuz ne demek istediğimi.
Geçmişin yükünü arkada bırakıyorsunuz. Meydanlarda en başta siz olacaksınız. Konuşulacaksınız, iddialısınız. Pot dahi kırsanız abartıyorsunuz deyip çok güzel üstünden geçip gidebileceksiniz. Genişleten gezegen burcunuzda hareket edecek. Dolayısıyla hemen arkasından Venüs de burcunuzda yol almaya başladığını göz önünde bulundurursak, iyicil gezegenler sizi bu kadar markaj altına aldıysa siz bekar kalabilir misiniz? Siz yalnız kalacak mısınız diye böyle biraz böyle hesap soran şekilde gidebiliriz. Kabul etmiyorum diyenler bu videonun altında el kaldırabilir. Daha yolumuz var. Bir sene kalacak lütfen yılın sonunda. Yani gelecek yıl bu zamanlarda konuşalım der. Tüm ikizlerle bir anlaşma yaptığımızı kabul ediyorum. Ev alacağım, alamıyorum. Ya da eşim ikizler bir türlü benim söylediğimi yapmıyor, yaptıramıyorum diyorsanız işte o gün bugün dedik ve geldim boğa burçlarına. Güneş burcunuzdan ayrıldı. Jüpiter de burcunuzdan ayrıldı. Venüs yönetici gezegeniniz de burcunuzdan ayrıldı. Bir dinlendiniz. Bütün olaylar sizin etrafınızda dönüyordu. Komşunun hayatındaki değişiklik, binanızdaki kalabalık, çalıştığınız yerdeki dağınıklık ya da işte varsa yaşından büyük çocuklarınız, onların hayatındaki karmaşıklık sizi bayağı yordu. Bu kadar gezegeni evde ağırlamak kolay olmadı. O yüzden de bu haftanız biraz daha sakin, dingin, gözlemci geçecek. Dolayısıyla Jüpiter'in de artık bir sonraki burçta hareket etmesi kendinizi güvenli alana çekeceksiniz. Evliliğinizle ilgili ben işte zamanında eşimle ev almıştım. Bunun da işte onun üstündeydi. Yok benim üstüme geçecek gibi böyle gayrimenkul emtialarınızla ilgili bir yer değişiklikleri, bunların işte ödemeleri mi, harçları mı gibi bunlarla ilgili bir takım düzenlemeler yapacaksınız. Varsa eğer kiracılık konunuz veya deponuz, bunlarla da ilgili bir takım tekrar düzenlemeler yapacağınızı işaret ediyor. Aslında sevgili boğa burçlarına biraz evrak prosedür işlerini de beraberinde getiriyor ama genel anlamda biraz böyle dinginleşiyor. Çünkü evdeki kalabalık daha kolay anlatım olsun, kurtulmuş oldular. Sevgili koç burçlarına geçtik. Aslında 27 Mayıs 2 Haziran'ı konuşmak istiyoruz ama Jüpiter'le başladık. Burçlara tersten yürüyoruz. O videoda süreleri yakalayamayın diye uğraşıyoruz. Aralarda çok bilgi veriyoruz. Bize ayıp olmasın diyoruz. Bu kadar hazırlanıyoruz. Lütfen burayı kaçırmayalım dedik ve koç burçlarına diyor ki sevgili Jüpiter İkizler Burcu'ndaki böyle havaya hava temasında kardeşleriniz, aileniz, ailenizdeki gençler, okul, sınavlar, bunlarla ilgili planlar, bunların hepsini iyileştireceğim, düzene sokacağım, sen merak etme diyor. Ve dolayısıyla da sizin hayatınızda eğer bir iş kurma planınız varsa, özellikle ay burcu koç olanlarda, astrolojiyle ilgilenen haritamı biliyorum diyen, ay burcu da koç olanlar var ise aranızda, Duygusal ilişkilerinizdeki özellikle geçtiğimiz 4 aydır ilişkimizde bir takım problemler var. İşte toparlayamadık, sorunumuz var, bitecek mi, yıkılacak mı gibi böyle karmaşık duygulardan geçiyorsanız Jüpiter orayı iyileştirecek, yaralarınızı saracak, biraz sizi sosyalleştirecek, bir takım organizasyonlara dahil edecek ve biraz daha olayları irdelemeden zamana yayarak çözme stiline gireceksiniz sevgili koçlar. Ve dolayısıyla da eğer 1998'den sonra dünyaya geldiyseniz ve koç burcuysanız girdiğiniz ortamlarda popüler olacağınız anlamına gelir. Şirketinizde, köyünüzde, memleketinizde, eğer medyada çalışıyorsanız çalıştığınız sektörde ve yapıda. O yüzden de 98'den sonra doğanlar bu Jüpiter ikizler de bir şekilde de ünlü yapmak, popüler yapmak, konuşturmak istiyor der. Aslında bir yerde Jüpiter ikizlerin bütün burçlara etkisini aynı zamanda da 27 Mayıs 2 Haziran 2024 haftasını konuştuk sanırım. O zaman dinlemeyenlere dinletmek için bu videoyu paylaşalım. Sevgiler.